otuz altı Osmanlı padişahı içinde bana en sevdiğiniz on tanesini söyleyin desem, bu muhteşem eser Ayasofya Camii'nin ayakta kalmasını sağlayan üç adamı eminim ki hiçbirini saymayacaksınız. İkinci Selim, Birinci Mahmut ve Sultan Abdülmecid. Eğer bu üçü olmasaydı bu muhteşem eser Ayasofya bugünlere ulaşamayacaktı. İkinci Selim ve Mimar Sinan'ın muhteşem katkısı yapının bugünlere kadar gelmesini sağladı. Birinci Mahmut döneminde İkinci Selim dönemi kadar olmasa da yine kapsamlı bir tamirat yapıldı ve Sultan Abdülmecid'in Fostatilere yaptırdığı tamiratla Ayasofya bugünlere ulaşmış oldu. Ama Mimar Sinan'ın yaptığı o tamiratın birebir aynısını yapmadıkları için yapı günümüze yine hastalıklı geldi. Dayanamadı. beş yüz yıl ancak gitti. İşte onun için bugün yeniden çok uzun soluklu bir tamirata